Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda kendi aracıma almış olduğum Spy Mobile'i işleyeceğiz. Gayet de güzel gelişmiş bir araç kamerası. Sony lens bulunuyor üstünde. Tabii ben aracıma bunu kendim monte etmeyeceğim. Direktman sanayiye götürüp otoelektrikine taktıracağım. Çünkü aracın yanlarında ve tavanında hava yastıkları bulunuyor. Zarar vermek istemiyorum. İşi profesyonele bırakmak istiyorum. Onun için videoyu da kısa tutacağım. Montajından sonra da e, nasıl olduğunu size göstereceğim. Şu an aracın kamerası takıldı. Gördüğünüz gibi. Yalnız takan arkadaş bayağı hatalı taktı. Çünkü e, neredeyse mahkemelik olacaktı arkadaşlar. E, tamirci ustayla. Şöyle bir durum var. Birincisi arka kamerayı birazdan göstereceğim. Şu an arka kamera takılı değil. üç kamera buldu. Ön, araç içi ve arka kamera. Şuradaki vidayı e, çıkarmadan arka, şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Sim kart ve e, S D kart takamıyorsunuz. Şöyle yukarı doğru oynatmanız gerekiyor. Bakın şöyle geldi ağızları. Tekerli olduğu için zor yapıyorum. Şunu şöyle yukarı aşağı oynatmanız gerekiyor. Araç kamerası bu. Hiçbir şekilde üstünde gösterge yok. Yani bu bir reklam değil arkadaşlar. Kendi bayisi olduğum yerden getirdim bunu. Üstünde göstergesi yok. Yine üç kameralı dediğim gibi ve panik butonu ve panik butonu da şöyle. O D B kayıt cihazının e, e, O D B cihazın takıldığı yere taktık düğmeyi. En uygunu orasıydı. Diğer türlü e, tutturamıyorduk. Arabanın her yeri zaten düğme olduğu için. Yine kameranın G P S'i burada. E, geri vites sensörünün olduğu yere taktık. Konsola direğe. Buraya şimdi bir tane sim kart takacağım. Ee, tabii sö- tekrardan söktüğüm için kendi orijinal bantı gitti. Ben buraya şimdi silikon bant çekeceğim. Arka kameranın olduğu yer burası. Burayı artık e, boş bıraktırdım. Şu an yeni kamera siparişi verdirdim ustaya. Çünkü kendi hatası. Şu an görselde görmüş olduğunuz gibi kamerayı bu hale getirdi. Kendisi dükkanda yoktu. E, kalfası bu işi yaptı. Ve görselde gördüğünüz gibi de e, kamerayı Japon'a tutturmak istedi cama. Zaten şurada da göstereyim.
Japon lekeleri var. Şurada bakın. Japon lekeleri var. Kendi üç M bandı ile tutturmak yerine Japon yapısı kullanınca da kamera bu hale geldi. Gördüğünüz gibi. Ve e, kafa yerini e, ayarlayamadığınız için falçatayla kamerayı bu şekilde paramparça etti. Onun için yeni kamera sipariş verdi. Bu kamera fiyatı toplamda on bin lira arkadaşlar. üç kamera olduğu için. Ama e, sadece ön kamerayı alırsanız da dört bin beş yüz lira bir fiyatı var piyasada. İki kamera olursa da toplamda on bin lira geliyor. Kargo ücretiyle beraber. Ve her yerden, dünyanın her yerinden bağlanabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden de birazdan şey göstereceğim size, e, görüntüsünü. Gördüğünüz gibi şu anda sadece power ışığı yanıyor. O da araç zaten kapalı. Kontak kapalı şu an. Kapı ışıklarından alıyor şu an ve dörtlerden alıyor elektriği. Şimdi hafıza kartını taktığımda rek ışığı yanacak direktman. Zaten sim kart daha alıp takmadığım için dört G e, yanmayacak. Tamamı şu olduğunda e, sim kart taktığımda, sim kart takmayı zaten düşünmüyorum. Bütün hepsi fonksiyon çalıştığında o ışığı da yanacak. Ama ben şimdi sadece sim kart takacağım, görüntülere erişebileyim diye. Ve e, şeyden de üstündeki Wi-Fi özelliğiyle de e, direktman telefondan Wi-Fi açtığınızda ve aracın R D V isimli e, kamerasına tıkladığınızda internetsiz bir şekilde maksimum beş metre kapsamında e, internet olmadan da kayıtları izleyebiliyorsunuz. Yani bir e, arabayı bir yere park ettiğinizde, kafede falan otururken internete gerek kalmadan da aracın etrafında olup bitenleri de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben burada bir kaydı durduracağım çünkü iki elimle tutup sim kartını takmam gerekiyor ve ondan sonra ışığı göstereceğim size yanıp söndüğünü. Şimdi sim kart taktım. Rek, rek ışığının yeşile dönmesini bekliyoruz. Bakın şimdi power kapandı. Evet, rek şu an kayda geçti. Şimdi yanıp sönmesini bekleyeceğiz. Evet, şu an tamam. Tamam, sürekli kayıt modunda bırakmışım ben bunu. Ben anti çarpışmayı gösterecektim size ama e, şu an herhalde en son yaptığım ayarlarda İngilizce, bir de bunun arayüzü Türkçe değil. Şu an e, kaydı kesmedi. Normalde hani sadece anti çarpışma modunda arabanın etrafında bir hareket algılarında kayda geçmesi gerekiyor. Yani rek ışığının yanıp sönmesi gerekiyor böyle fotoğraf çektiğinde ve video yaptığında. Aracı mesela şöyle salladığımda, şu şekilde salladığımda kayda girmesi gerekiyordu. Tabii şu an sürekli kayıtta. Tamam, bunu programla ayarlayacağız. Evet, şu an cama yapıştırdım. Sim kart da şu an takılı.
Görebiliyor muyuz? Bulanık çıkıyor. Vidasını takmadım. Artık hani ileride bir olay olduğunda direktman bilgisayara atıp e, S D kart takıp o şekilde daha hızlı veri alırım diye, video alırım diye. Onun için vidayı açık bıraktım. Takmadım vidasını. Ama güzel olmuş. Yani bu sonuçta bir ticari kamera. Ta-, ticari taksilerde kullanılması gereken bir kam-, kamera. Bir de yer, e, yaşlı bir aile bireyiniz varsa yolda mesela rahatsızlandı, panik butonuna basıp, e, yüz on ikiye bağlanıp oradan da ambulans isteyebiliyorsunuz. Bu özelliği çok güzel. Tabii bunun için de sim kart takmanız gerekiyor. Aynı şekilde bunun programında on dört tane kamera, e, ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani eğer bir, e, taksi durağı şeyiniz varsa, işletmeniz varsa tek bir, e, lisans üzerinden hepsini tek bir lisansa bağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi, e, gör-, görüntüsüne geçelim. E, program üzerinden görüntülerine bakalım. Şimdi, e, uygulamaya giriyoruz. Buradan normal Wi-Fi'den çıkıyoruz. Aracın başındayım. Gördüğünüz gibi şeyi var. Wi-Fi özelliği var. Bunun, e, standart bir, e, Wi-Fi şifresi var arkadaşlar. Spy Mobile'in. Bunu kitapçığında yazıyor. Tabi uygulaması da Q R kod olarak kitapçıkta gelmiyor. Onu firmaya arayıp, e, yükletiyorlar size direktman web sitesi üzerinden. Şimdi açıyorum. Device'ı. Gördüğünüz gibi hemen port numarasına bağlandı. Monitör diyorum. Ve gerçek zamanlama. Evet, şu an aracın önündeyim. Aracın içi de gözüküyor. Tabii ben aracımda sağ ön cama doğru, e, şey yaptım. Taktım. E, sağ tarafa doğru taktım. Çünkü aracın tam ortasında hem dikiz aynası var hem de benim aracım, e, iki bin on bir Toyota Corolla olduğu için, e, üst camda da G P S, e, çıkıntısı var. Anten çıkıntısı var. Yine, e, geri görüş kamerası aynada olduğu için onun da kameraları var. Ondan dolayı ortaya tam takamıyorum. Biraz aşağı taksam orta kısma doğru görüşme engelleyecek. Ondan dolayı sağ tarafa taktım. Sağ koltuğa doğru. Zaten ikinci kamerada görüyorsunuz. Aynanın köşesi gözüküyor. Başka bir alternatifim yoktu. Böyle. Şu an görüntü güzel. Hatta biraz kaputu mu gösteriyor? Şöyle bakayım. Elimi koyayım. Evet. Biraz aşağı doğru çekebilirim ben bunu. Şöyle yapayım. Evet, araç içindeyim. Biraz daha şöyle. Şunu şöyle yapabilirsem.
Evet, sağ taraftan. Evet, görüntü gayet net. Bayağı hoşuma gitti. Sony lens olduğu için. Evet, üçüncü kameramız yok. Üçüncü kamera geldiğinde de yine e, arkasın, arka görüntüsünü de çekerim. Ufak bir böyle shorts videosu yaparım. O şekilde e, ondan da haberdar olursunuz arkadaşlar. E, bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.